Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyaci YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir model daha hazırladım. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yayınladığım yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Beğenileriniz benim için büyük bir destek. O yüzden şimdiden rica ediyorum ve beğenen, abone olan, videolarımı izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Videoya başlamadan önce iplerimin numaralarını söyleyeyim arkadaşlar. Yeşilim iki yüz altmış yedi numara. Mavinin numarasını hemen bakıp söylüyorum şimdi. Mavi de iki yüz altmış bir numaraymış arkadaşlar. Yeşilim iki yüz elli bir numara. Mavi de yedi yüz doksan beş numara. Şöyle saks mavisi. Hemen modelimize başlayalım arkadaşlar. Bismillah diyelim, şuradan başlayalım. Ben şöyle zürafamı çekmiştim önceden. Şimdi de hemen şuradan başlayacağım arkadaşlar. Biraz bu taraftan başlayayım. Şöyle çift düğüm atıyorum. İpimi sabitliyorum. Sonra böyle bir zürafa oluşturdum. Ve içine geri dönüyorum zürafamın. Şuradaki fazla olan ipimi de alabilirim şimdi. Şimdi arkadaşlar buraya bakın, ilk önce bir tane şöyle pırpır yaptım. Sonra pırpırımın içine geri döndüm. Biraz daha yakınlaştırabilirim. Evet. Şimdi de bir tane pırpır yaptım bunun üzerine. Ve ipimi bu şekilde aşağı indirdim. Yanına bir tane pırpır yapıyorum. Onun içine, tepesine bu şekilde düğüm atıyorum. Ve bunun üstüne de küçük bir pırpır yaptım. Sonra ipimi bakın şöyle aşağı indirdim arkadaşlar. Ve burada yeşil olan ipimi keseceğim. Şimdi diğer renge geçeceğim. Hemen diğer ipimi de takayım, devam edelim. Şimdi arkadaşlar mavi ipimi taktım. Hemen şuradan başlıyorum.
Buradan çift düğüm attım ve mavi ipimi sabitledim. Yanındaki zürafaya atlayarak bir zürafa yaptım. İçine geri döndüm. Şurada da ipimi keseyim tekrar. Şimdi arkadaşlar bakın buraya şöyle pırpırlar yapıyorum. Bu şekilde üç tane pırpır yaptım. Şimdi bakın bir zürafa bırakıp sonrakini atladım. Tekrar bir yuva oluşturuyorum. Tekrar bunun içine döndüm. Tekrar buraya da pırpırlarımı yapıyorum. Bu şekilde pırpırlarımı yan yana yapacağım arkadaşlar. Video çok fazla uzamasın. Burayı kamera arkasında tamamlayayım. Sonra bu yeşilden tekrar yapacağım. Sonra da modelimizin diğer kısımlarına birlikte geçelim. Evet arkadaşlar bakın modelin çayırları ve çiçek sapı bu şekilde oluyor. Burayı tamamladım ben. Şimdi hemen şuradan başlayalım. Bakın bu noktadan ipimi taktım. Çift düğüm attım ve fazla olan ipimi alıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın buraya şöyle bir pırpır yapıyorum. Şöyle elimizle sola doğru da çekelim.
Bakın altı tane pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi bu noktada ipimi hiç kesmeden hemen şuraya atlatıp çift düğüm atıyorum. İpimi daha sonra keseceğim şurayı, arayı arkadaşlar. Buraya da hemen pırpırlarımı yapmaya başlıyorum. Şimdi altıncı pırpırımı yaptığım zaman da ipimi bu noktada keseceğim arkadaşlar. O yüzden çift düğüm atıyorum. Şimdi altı pırpır oraya, altı pırpır da yanına yaptım. Şimdi hemen fazla olan iplerimi alacağım. Bu arada arkadaşlar görüşlerinizi, önerilerinizi, eleştirilerinizi, sorularınızı aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca bana Facebook'ta Zarif Oyaci adıyla da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Altı pırpır oraya, altı pırpır da yanına yapmıştık. Şimdi de hemen şurada hazırlamıştım saks mavisi ipimi alıyorum. Ve şuradan ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Daha sonra hemen şunun üstüne atıyorum düğümümü. Burada fazla olan ipimi alabilirim. Sonra yanındakine geliyorum. Bakın bir tane yaptık, ikinciliği yaptık ve şimdi bu noktada ipimi şöyle ortadan batırdım arkadaşlar. Şurayı biraz çekeyim. Bakın buradan düğüm yapıyorum. Bu şekilde. Sonra buna geliyorum.
Sonra da diğerine. Bakın. Şimdi de hemen şu ortaya batırdım tekrar ipimi ve buraya indirdim ipimi. Sonra arkadaşlar şuraya batırıyoruz. Buraya bir düğüm yapıyorum ve sonra yanındakine. Ve sonra da bakın bu şekilde dibine tekrar indirdim. Hemen yanındakine de aynı işlemi uygulayacağım. Ayrıca videonun sonunda fiyat bilgisi de vereceğim arkadaşlar. Sipariş alanlar için fikir olması açısından. Böyle bir modeli yeni öğrenen arkadaşlarımız da kolaylıkla yapabilir. Hatta ilk yazma modeliniz olabilir, ben tavsiye ederim ilk öğrenciliğinizde deneyeceğiniz, yazma kenarını ilk çevireceğiniz zaman tercih edeceğiniz bir model olabilir bu. Bakın o yuvaya sabitledik. İlk pırpırımızın içine bir zürafa, sonraki pırpırımızın içine bir düğüm attık. Şuradaki ipimizi keselim arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz. Devam ediyorum arkadaşlar. Hemen bakın şuraya ipimizi indiriyoruz. Bu şekilde. Sonra şunu şöyle yapalım. Sonraki pırpırın üstüne batıyorum. Bakın sonra da şuradan aşağı indiriyorum ipimi. Ve tekrar yanındakine batıyorum. Sonra diğerine ve nok- bu noktada şuradan aşağı indireceğiz arkadaşlar, bakın.
İki tane yan yana bu şekilde çok güzel çiçekler elde ettik. Şimdi de çayırımızı nasıl yapacağımızı göstereyim arkadaşlar. Bakın çayırımızda da hemen şuradan ipimi sabitliyorum. Bunun üstüne geliyorum. Şuradaki fazla olan ipimi de alayım. Sonra buraya geliyoruz arkadaşlar. Sonra diğerine bakın. Şimdi bu noktada hemen şuraya iniyorum. En dibine. Bu şekilde. Sonra buradan bunun dibine atlıyorum. Bunun üstüne geliyorum. Bunların etrafını bu şekilde zürafalarla düğüm yaparak geçiyoruz arkadaşlar etrafını. Bakın sonra da diğerine hemen şöyle dibinden atlıyoruz. Bu şekilde modelimiz ilerliyor arkadaşlar. Videomuz çok fazla uzamasın. Geri kalan kısımları kamera arkasında tamamlayayım ben şuraları da. Sonra bitmiş haliyle geleyim. Modelimiz kendini biraz daha yapınca daha güzel gösterecek. Birazdan finalde buluşalım. Arkadaşlar şurayı da size göstermiş olayım. Bakın sarı ipimle de çiçeğimi şöyle aşağıya katlıyorum. Hemen şuradan zürafaya ipimi batırıyorum. Ve sonraki zürafaya batıyorum. Bir yuva oluşturmuştum bakın. Onun içine geri döndüm. Ve buraya üç tane pırpır yapıyorum.
Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Burayı da göstermiş olayım dedim. Birazdan finalle bitmiş haliyle geliyorum. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım geldim. Bitmiş hali bu şekilde görünüyor. Ben bu modeli çok sevdim. Çok kibar bir model bence. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni videoları kaçırmamış olursunuz. Bu modelimiz için de fiyat bilgisi verelim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere elli liraya yapabilirsiniz. Gene de herkes istediği fiyata vermekte özgürdür ve işçiliğe göre de fiyat değişir arkadaşlar. Verdiğim fiyatlar benim kendi nacizane görüşümdür. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.